Merhabalar, Ailemin Lezzet Sırları kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir video çekmeye karar verdim ve hemen bütün kek kalıplarımı buraya çıkardım ve sizlere birkaç ipucu vermek istiyorum. Belki de birçoğunuz sürekli olarak evde kek pişiriyorsunuz ve bunlara ne gerek var diye düşünebilirsiniz. Ancak ilk kez kek pişirmek isteyenler bu kekleri pişirme sırasında hangi kalıbı hangi ölçüyle yapmam gerekir diye muallakta kalanlar varsa diye bu videoyu çekmeyi planladım. Kalıplarla ilgili detaylara geçmeden önce kek hamurunun temel bilgisini vermek istiyorum. Çok fazla kek pişirenler belki beni yadırgayacaklar ama ilk kez kek pişirecek olanlar varsa diye böyle bir bilgiyi de eklemek istedim. Öncelikle kek hamurunu hazırlarken kesinlikle kullanacağınız yumurta, sıvı yağ, süt, yoğurt ne kullanacaksanız oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Bu kekinizin malzemeler arasındaki ısı dengesini sağladığı için çok daha güzel bir şekilde pişmesini sağlayacak. İkinci dikkat etmeniz gereken nokta ise hamurunuzun miktarını ayarlaması. Yani miktarını ayarlamak derken kalıbınızın boyuna, derinliğine göre uygun bardak ölçüleri belirlemek. İşte nedir? Burada 300 mililitrelik bir bardak var. Bu 200 mililitrelik bir bardak var. Yine onun dışında farklı gramajlara sahip, hacimlere sahip. İşte bu 150 mililitrelik bir çay bardağı. Bu ise 100-125 civarında, hatırlayamıyorum tam ama o civarda bir çay bardağı ölçüsü. Şimdi burada yumurta sayısı, kullanacağınız bardaklara göre kullanacağınız sıvıların ölçüsü ve o sıvılarla birebir uyum sağlayacak katıların ölçüsü önemli. Eğer tatlı bir kek pişirecekseniz, tatlı bir kek diyorum çünkü ben tuzlu kekleri de çok fazla pişiriyorum. Şeker miktarınız bile burada önemli olacak. Nasıl önemli olacak? Mesela ben çok şekerli seviyorum pişirdiğim kekleri. Bu nedenle de benim standart bir ölçüm var. Hangi kalıp için hangi boyuttaki bardağı kullanıyorsam yumurta sayısına bakmaksızın o bardak ölçüsünde 2 bardak şeker kullanıyorum. Ve yine yumurta sayısına bakmaksızın 2,5 bardak un kullanıyorum. Bu benim standardım. Bir başka standardım ise kullandığım sıvıların ölçüsü. İşte bir bardak sıvı yağ, bir bardak süt tarzında ya da bir bardak sıvı yağ, bir bardak yoğurt şeklinde söyleyebilirim.
Burada kek kalıbınızın büyüklüğüne uygun yumurta sayısını ve bardak boyutunu belirlediğiniz anda inanılmaz lezzetli, çok güzel kabarmış ve yumuşacık dokusuyla her tadanın size beğeni cümleleri kuracağı kekler pişirebilirsiniz. Kekle ilgili temel bilgilerin sonrasında ise kalıplarla ilgili birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Şimdi buradaki kalıplarımın 3 tanesi bu dikdörtgen, şu kelepçeli bir kalıp, bu da kelepçeli bir kalıp. Fakat bu ikisinin çapları farklı. İşte bunun çapı 20 santimetre, bunun çapı ise 25 santimetre. Bu da 25 santimetre uzunluğunda bir dikdörtgen kap. Bunların şu ikisinden en önemli farkı bunların ortalarında bir hava alma deliğinin olması. Öyle söylüyorum. Buradaki bölümün nasıl isimlendirildiğini de bilmiyorum açıkçası. Şimdi bu delikli kalıplardaki en önemli noktayı hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu kalıpla bu kalıp arasındaki en önemli nokta pişme süreleri arasındaki fark. Nasıl pişme süresini değiştiriyor? Hemen onu paylaşayım. Buradaki metalden yapılmış ortadaki bu yükselti hamurun hem şu dıştaki metalin ısınması hem de içteki metalin ısınması nedeniyle hem dıştan hem içten aynı anda kek hamurunun pişmesini sağlıyor. Bu da bütün kekin aynı oranda ısıyı almasını ve pişme süresinde o şekilde kısalmasına neden oluyor. Buradaki kalıplarda ise kesinlikle şu orta bölüm diğer kalıpla aynı sürede pişirmenizi engelliyor. Neden engelliyor? En zor pişen bölüm buradaki orta bölüm olacak. Orta bölüm ısı almadığı için, daha doğrusu sadece şu dıştaki ve alttaki metalin ısınmasıyla pişmeyi gerçekleştirmeye çalıştığı için de biraz daha uzun süreli pişirmeniz gerekir. Bunun dışında yine bu ikisi arasındaki farklardan bir tanesini belirtmek istiyorum. Şimdi burada bu kek kalıbım 30 santimetrelik bir kek kalıbı, bu da 22 santimetre. Bunun yüksekliği 8 santimetre, bunun yüksekliği 11 santimetre.
Ve bunun içerisindeki şu delikli kısım kalıbın dış yüzeyinden biraz daha alçakta. Bunda ise görebildiğinizi düşünüyorum, yaklaşık 1-1,5 santimetre kadar yukarıda. Peki niye böyle bir fark var? Yani bu niye yukarıda, bu niye aşağıda diyecek olursanız. Şimdi bu daha çapı küçük olmasına rağmen yüksekliği buna göre çok daha fazla olması nedeniyle pişmeyi zorlaştırır. Çünkü derin. Derin olduğu için de buradaki metali daha yüksek yapıyorlar ki bu metalden yayılan ısı bu derinliğe rağmen bunun içerisindeki pişebilecek keki doğru pişmesini sağlayabilsin. Bu dikdörtgen kalıba gelince ben özellikle tuzlu keklerimi pişirmek için dikdörtgen kalıbı tercih ediyorum. Tercih etmemin en önemli nedeni de şu, küçük olması. Özellikle içerisinde sıvı özelliği fazla olan malzemeler kullandığımda bu kalıbı tercih ediyorum. Çünkü yüzeyi nedeniyle, yüzeyin eşitliği ve şuradaki taban nedeniyle çok daha güzel bir şekilde pişmesini, daha kısa sürede pişmesini sağlıyor. İşte o tuzlu keklerde kullandığınız işte yoğurt olabilir, peynirler olabilir, zeytin olabilir, kabak, havuç gibi sebzeler olabilir ya da işte elmalı, havuçlu kekler pişirmek istiyorsunuz. Yani meyve karışımlarının çok olduğu, taze meyveleri kullandığınız ya da taze sebzeleri kullandığınız kekleri pişirmek için de böyle bir dikdörtgen kalıbı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Burada kalıpların her birinin boyutu farklı olduğu gibi bu kalıplara uygun kullandığım bardak boyutları da farklı. En büyük olan bu kalıbım için şurada daha önce göstermiş olduğum 300 mililitrelik bardağı kullanıyorum. Bu 30 santimetre çapında, yaklaşık yüksekliği 8-9 santimetre civarında olan bir kalıp. Bundan 20 dilimlik falan böyle bayağı büyük kalın dilimler halinde kek pişirebiliyorum. Bu arada hemen bu kalıbı göstermişken yumurtayı da söyleyeyim. 4 ila 6 yumurta arasındaki hamurlarınızı bu büyüklükteki kalıplarla pişirebilirsiniz. Onun dışında diğer bütün kalıplarımda özellikle şu ikisini göstereyim. Bunların her ikisinde de kullandığım bardak ölçüsü aynı. 200 mililitrelik bir bardakla yapıyorum. 200, 250'yi de bazen kullanabilirsiniz. Artık bu sizin deneyimlemenize bağlı değişecek bir durum. 200 mililitrelik bardak ölçüsünün yanı sıra her ikisinde de kullandığım yumurta sayısı 4'ü geçmiyor. Yumurta sayısı derken de normal ortalama standart o medium denilen boylardaki yumurtalardan bahsediyorum. Burada ise şu iki kalıpta ise 3 yumurtadan daha fazlasını kullanamıyorum. Çünkü hamur fazla geliyor. Hamur fazla gelince de bu sefer taşmalar meydana gelebiliyor. Ve bunların her ikisinde de kullandığım bardak ölçüleri genellikle çay bardağı. Ya 125 ya 150 mililitrelik. Az önce göstermiştim diye hatırlıyorum ama yeniden şöyle bir göstereyim. Şu 150 mililitrelik, bu da 125 mililitrelik bir çay bardağı. Bunları kullanıyorum. Ve bu bardak ölçüsü, yumurta sayısı ve kullanacağınız kalıbın pişme süreleri, boyutları sizin tamamen kendi deneyimlerinize bağlı. Keki herhangi bir kalıbın içerisine, kek hamurunu daha doğrusu boşalttığımız anda o kek kalıbını 3'te 1'i kesinlikle boş kalmalı. Çünkü o kek kabarmak isteyecek, kabarabilmesi için de bir boşluğa ihtiyacı var. O kabarma sırasında taşmaları önlemek istiyorsak bu hamur kalıbımızın 3'te 2'sini geçmemeli. Bunun dışında önemli bir nokta ise pişirme ısısı. Şimdi ben alt üst ayar ve turbo olan fanlı bölümde pişiriyorum bütün keklerimi ve 170 derecede pişiriyorum. 170 dereceye ısıttıktan sonra kesinlikle tam olarak ısınmadan keki fırına vermiyoruz tabii. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi de bu. 170 dereceye ısıttığım fırına verdikten sonra artık pişme süresi doluncaya kadar hiçbir şekilde kapağını açmıyorum. Genellikle ilk 20 dakika zaten kabarma süresini belirliyor. O ilk 20 dakikadan sonra ise artık pişme süresine geçiyor. İlk 20 dakikada açarsanız fırınınızın kapağını ısı dengesi bozulacağı için istediğiniz kabarmaya ulaşmayabilir. Bir başka nokta ise bu kürdan testi uygulayabilirsiniz ama kürdan testi uygulamak istediğinizde de yine kendi deneyimlediğiniz pişme süresine bağlı olarak o testi uygulamanızı öneriyorum. Örneğin ben şu kalıpta bir kek pişirmek istediğimde 45 dakikanın altında pişiremedim.
Bu kalıp da ortalama 40-45 dakikada pişiyor yüksekliği nedeniyle. Evet, çapı daha küçük ama derin olması nedeniyle. Diğer kalıplarımda mesela şu kalıpta da 35 dakika ortalama pişme süresi var. Tabii bu pişme sürelerini ortalama bahsediyorum çünkü kullandığınız malzemelerin sıvı katı dengesine bağlı olarak da değişkenlik gösterebilir. Bu kalıp da yine 35-40 dakikayı buluyor. Şimdi bu kalıpları kullanırken öncelikle mutlaka malzemenin kalitesi önemli. Eğer çok ince bir malzemeden yapılmışsa kalıbınız ısıyı çok hızlı bir şekilde hamura yansıtacaktır. O çok hızlı bir şekilde hamura yansıtması da kekinizin haşlanmasına neden olacak. O çok hızlı bir şekilde kabaracak. Evet, belki 15 dakikada kabarmış olduğunu görebileceksiniz. Ancak içindeki hamurun pişme süresi uzadıkça bu sefer şu malzemenin ince olması o kekinizin dış yüzeyinin yanmasına neden olacak. O yüzden kek kalıbı alırken de malzemesinin çok ince olmamasına, eğilip bükülmemesine dikkat edin. Yani malzeme eğilip bükülmesin. Bir başka nokta ise burada kürdan deneme sırasında neye dikkat etmeniz gerektiği. Şimdi kürdanı batırdığınızda eğer kürdanın üzerinde hamurlar yapışık vaziyette kalıyorsa henüz daha kekiniz pişmemiştir. Kürdanı batırdığınızda, çıkardığınızda hamur tam olarak yapışmamış, yani kürdan batıp çıkıyor çok rahat bir şekilde, tertemiz bir şekilde, hemen kekinizi çıkarın. Çünkü kalıbınızın bu metal yüzeyi kekin siz fırından çıkardıktan sonra bile pişmesine neden oluyor. O nedenle kekinizi sakın çıkardığınızda direkt buradaki gibi bir tezgaha, soğuk bir tezgaha bırakmayın. Oradaki ısı dengesizliği yine kekinizin şu kalıptan çıkmasını zorlaştırabilir. O yüzden bir nihale üzerine bırakabilirsiniz ya da altına bir tahta koyup üzerine kekinizi bırakabilirsiniz. Ve kekinizin oda sıcaklığına gelmeden de kalıptan çıkarma işlemini yapmanızı önermiyorum. Şimdi kek hamuru ile ilgili de birkaç noktada hatırlatmalar yapmak istiyorum. Kime sorsak kek hazırlamak istiyorum. Yani işte kek pişireceğim. Hangi malzemeleri kullanmamız lazım? Yumurta, şeker, Süt, sıvı yağ, un, kabartma tozu bunlar temel malzemeler. Ancak bu malzemelerin dışında işte taze sebze ya da meyveler ilave ediyorsak, peynir ilave ediyorsak, kuru yemişleri ilave ediyorsak, kakao ilavesi varsa yine buradaki sıvı ve katılar arasındaki oranlamayı çok iyi yapmamız gerekiyor. Şekeri kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bununla ilgili hiçbir sorun yok ama minimum bir bardak, maksimum 2 bardaktır. 4 yumurta için konuşuyorum, 4-5 yumurta için konuşuyorum. De burada bardağın boyutunu daha önce değinmiştim. Onun dışında yine temel malzemelerden bir tanesi sıvı yağ. Bu ister ayçiçek yağı kullanırsınız, isterseniz zeytinyağı kullanırsınız. Bu da hiçbir şey değiştirmez. Onun dışında ikinci bir sıvınız ise süt olabilir, portakal suyu olabilir, işte çay olabilir, çeşitli meyve suları olabilir. Hangi sıvıyı kullanırsanız kullanın, sonuçta 2 bardak sıvı kullanıyorsunuz. Genel olarak konuşuyorum. Bu 2 bardak sıvı için benim genellikle eğer yumuşak, süngersi bir dokuda olmasını istiyorsanız, yumuşacık kekler olsun istiyorsanız ununu 2,5 bardakla 3 bardak arasında kullanmalısınız. Yani 2,5'un altında pişme zorlaşır. 3 bardaktan sonrasında ise öyle çok yumuşak olmayan bayağı sert dokulu kekler elde edersiniz. Burada özellikle kabartma tozunu kullandığınızdan önemlidir. Kabartma tozu eğer baştan ilave edilirse hemen kimyasal olarak işlevini görmeye başlar. Yani kabarma işlemini başlatır. O yüzden kekiniz daha fırına girmeden kabarma olayı başlamış olur. Bu nedenle kabartma tozunu en son kullanmalısınız. Kabartma tozunu en son kullandığınızda ise mikser gibi elektrikli aletlerle çırpma işlemi yaparsanız ya da elinizle yine çırpmaya böyle çok uzun süre devam ederseniz orada siz kabartma işlemini hızlandırmış olursunuz. Bu nedenle kabartma tozunu ilave ettikten sonra sadece hamura yayılabilecek kadar, karışabilecek kadar karıştırmalısınız ve bu işlemi de bir kaşık, bir spatula yardımıyla yapmanızı öneriyorum. Onun dışında eğer kakao ilave edecekseniz, işte kuru yemişler dediğim gibi işte ceviz ilave edeceksiniz, fındık ilave edeceksiniz ve bunların miktarları öyle 1-2 yemek kaşığı değil de işte bir bardak ceviz ilave ediyorsunuz ya da bir bardak fındık ilave ediyorsunuz. O zaman o 2,5-3 bardak dediğim un miktarını biraz aşağı çekmeniz gerekiyor.
Çünkü o yumuşak süngersi dokuyu elde etmek istiyoruz. Bu nedenle buna dikkat etmelisiniz. İşte kakao ilave ettiğinizde, ben genellikle kakaoyu baştan ilave etmiyorsam eğer, kakaoyu sonradan en son aşamada ilave ediyorsam bir miktar su ilave ediyorum. Yani musluktan normal 1-2 yemek kaşığı kadar su ilave ediyorum ki o kakaonun katılığıyla katı sıvı dengesini sağlayabileyim diye. Eğer meyve kullanacaksanız kekinizde, işte elmalı, havuçlu, o zaman az önce verdiğim o 2 bardak şeker, yani şekerli seviyorsanız bile 2 bardak şeker çok geliyor. O zaman da ölçüyü şeker ölçüsünü düşürmeniz gerekiyor. Şeker ölçüsünü düşürmenin yanı sıra sıvının, çünkü o meyveler, taze meyve ve sebzeler pişme sırasında sularını, içlerindeki suyu kekin hamuruna salacaklar. Bu nedenle biraz da un miktarını artırmanız gerekiyor. Aslında bütün bu anlattığım bilgiler sizin biraz da deneyimleriniz sonucu elde edeceğiniz bilgiler diyebilirim. Bu videoyu çekmeye karar verdiğimde bu kadar uzun sürebileceğini gerçekten düşünmemiştim. Çok daha kısa, pratik bir şekilde anlatırım diye düşünmüştüm. Bana katlandığınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ben bir öğretmenim, kimya öğretmeniyim. O yüzden de ister istemez bu videonun çekim aşamalarında biraz neleri unuttum diye kontrol etmek istedim. O kontroller sırasında kendimi dinlediğimde, izlediğimde biraz öğretmenlik mesleğimi şu an videonun çekim aşamasına yansıttığımı fark ettim. O yüzden de kusuruma bakmayın diyorum. Mesleki deformasyon olarak adlandırabiliriz bunu da. Umarım ilk kez kek pişirecek olanlar için faydalı bir bilgi paylaşmışımdır. Ben kek pişirmeyi çok seviyorum. Tabii yemesini de çok seviyorum. Bu video, yani daha doğrusu pratik bilgiler anlamındaki bu video benim ilk denememdi. Bu yüzden nasıl bir tepki alacağımı bilmiyorum sizlerden. Ama bu paylaşımı beğendiyseniz yorumlara bir şeyler yazabilirsiniz. En azından ben de buna göre kendimi şekillendirebilirim. Belki farklı paylaşımlar isteyebilirsiniz. Bunu da yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Ve diğer videolarımda olduğu gibi hemen kapanış cümlemle sizlere veda ediyorum. Ağzınızın tadı, elinizin lezzeti, evinizin bereketi artsın eksilmesin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.